Videoyu alıyorum dayı.
iki yüz elli iki otuz beş otuz dört.
Videoyu alıyorum.
Gel buraya. Adem abi.
Manyak bir domuz vurduk de.
Vallahi bak.
Tam şimdi bizim karşı görevliler.
He? Şimdi fotoğraf çekiliyor.
<laughs> Videoyu alıyorum de.
He?
Kulağına yaslayayım şöyle. Tüfeğimi de.
Nereye? Ha, indiğimiz yere.
Sürükleyerek getir mi diyor yoksa?
Tamam ma şeye söyle Harun'a, domuzu, manyak bir domuz iki yüz kilo gelir.
Gelsin de yüzsün.
O vallahi dereden çıktı Ahmet'in bana doğru geldi.
Al orta.
Tek kurşun yaptık, çaktık.
Çek birazcık. Videoda videoda.
Sen sadece tut. İyi hadi görüşürüz. Dişleri kocaman. Videoyu alıyoruz, seyrettiririz. Hadi.
Ama koydum onu.
Harun'a diyor ki domuz vurmuşlar Harun diyor. <laughs> Harun'a tamam. Harun'a beş dakika sonra burada. Şurada şu madenin üstüne getirdik arabayı diyor. O zaman şeyden mi, bostanlıktan mı geldiler?
Madenin şey. Yok oradan girdiler gene, onlar o yanına geçti.
Al tertip telefonu şuraya atayım mı?
Hadi hadi.
Dayı azılar mükemmel bir şey ya.
Elini vurma lan.
Elini vurma Ahmet.
Rex! Gel buraya oğlum gel.
Elini vurma. Ola ki bir hastalık olur.
Hastalık olmaz da dişleri kıralım mı?
Kıramak ki Hakan abi ya.
Ters çevirip saçma atacağız tam dibine abi yakından. Ama kıramayız.
Boş ver ya, işini sikeyim onu, boş ver ya.
Çekiyor değil mi?
Bir tane benim şu şekilde şeyimi çek orta.
Videoyu alıyordum.
Hadi alın.
Videoyu alıyordum. Gelin geçin karşısına.
Al kardeş al.
Gel gel Selahattin gel.
Allah.
Çekin. Bu da havlıyor.
<laughs> Öyle ya o şerefsiz.
Koşuyor, bu da havlıyor.
Gördüğünüz gibi yaklaşık iki yüz kiloluk bir domuz.
Domuz.
İcraat güzel bugün.
İcraat güzel, evet.
Boş erkekliği.
<laughs>
He.
Lan elin keser, dikkat et.
Çok güzel oldu ya.
Zeynep'ten daha fena olmuş işte.
Çok güzel ya.
Branşım benim, çok seviyorum domuz vurmayı ya.
Değil mi?
Dişlerine bak.
Ha, çek dişleri. Hadi yeter hadi. Yeter. Bir domuzdan daha bir tane daha vuracağım. Daha tek kurşun.
Daha vurur ama çırak.
Domuzundan burada vedalaşıp gidiyoruz.
Ya bu sonu ne olacak oğlum bir konuşma la.
Hakan abi üstüne imza atsaydın.